Selam arkadaşlar. Bugünkü gösterimiz e, TikTok'ta takipçi kazanmak nasıl olur? Gerçek takipçi, onu göreceğiz. Öncelikle daha önce indirmemiş olan, daha önceki programda da gösterdim. Daha önceki indirmemiş olan arkadaşlar için söylüyorum. E, Google Play'den Auto Clicker, bunu bu programı indiriyorsunuz. Daha sonra bu programı kuruyorsunuz. İndirdikten sonra ee, onu da göstereceğim. Nasıl kurulur onu da göstereceğim. Bir saniye. Ee, burada şu. Şimdi burada bu talimatlara uyuyorsunuz. Ayarlar deyip önce ayarlar deyip şu duruma getiriyorsunuz. Bakın ee, mini miniskot yazıyor. Onu değil ama bundan sonrakini bunu bu şekilde bir yazıyorsunuz. Bu şekilde ayarladıktan sonra etkinleştir butonu var burada. Bu butonu etkinleştiriyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Etkinleştir. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Buradan bu şekilde çıkıyoruz. Bunlar ekran üzerinde kalıyor. Evet. Buradan TikTok'a gireceğiz. Bakalım. Bu benim TikTok hesabım. Yeni TikTok hesabım. otuz üç kişi takipçim var şu anda kadar. Ee, bu arada siz de takip etmeyi isterseniz sevinirim. Siz de takip edin. Buradan çıkıyoruz. Arama butonuna basıyoruz. Bu ekranda görülüyor. Arama butonuna bastıktan sonra şu Riyaz on dört görüyorsunuz. Bunu açıyoruz. Gördüğünüz üzere bunu açıyoruz. Bunu takip etin üzerine getiriyoruz. Bak buraya, buraya değil. Buraya olduğunu olmuyor. Buraya gelecek. Mavi tıka basıyoruz. Bak. Takip ediyor, bırakıyor. Takip ediyor. Bırakıyor. Biraz bekleyelim bu şekilde. Bakalım kaç takipçi verecek bize. Çocuğun kırk altı nokta üç milyon, altı milyon, kırk üç milyon takipçisi var. Yalnız iki dakika, üç dakika, dört dakika civarında beklemeniz gerekiyor.
Fazla takipçi gelmiyor ama yine de e, birkaç tane takipçi geliyor. Bazen yedi sekiz tane, bazen on tane, bazen iki tane, bazen bir tane, bazen üç tane. Yani e, en az bir iki tane geliyor. Ha, bu uygulama başka uygulamalarda da gösterdim. Daha önceki videolarıma da bakarsanız görürsünüz. Instagram'da nasıl takipçi arttırılır. Ee, onu da göstermiştim. Bu programla yapıyorum bunu da. YouTube'dan bakabilirsiniz. Orada takip ederken kanalımı takip etmeyi ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bana destek olun. Bu tür videoları ben de yayınlayayım. YouTube'la ilgili, e, TikTok'la ilgili, Instagram'la ilgili, Facebook'la ilgili, sosyal medya ile ilgili araştırmalarımı e, YouTube'dan yayınlarım. Yalnız bana destek olmanız lazım. Kanalımı takip etmeniz lazım. Beğeni yapmanız lazım. Bak bir tane geldi şimdi. Bir tane düştü. Bazen birkaç tane düşüyor. Görünmüyor da. Bir tane veyahut iki tane görünüyor. Bir saniye biraz bekleyelim. Bir iki tane daha yapsın. Ondan sonra çıkacağım buradan. Evet. Ve bunu durduruyorum. Durdurdum. Şimdi buradan çıkıyorum.
Ato!
Tekrar giriyorum. Bakalım. Bir, iki kişi. Şu anda iki kişi gelmiş. Bir saat önce de bir iki kişi daha gelmiş. Üç kişi gelmiş yirmi üç dakika önce. Dört kişi. Bunlar dün. Dünkü gelenler, evet. Üç dört kişi gelmiş. Bir, iki, üç, dört kişi. Bu şekilde yaptığın zamanlar
Reis evden
bu şekilde yaptığın zaman TikTok'ta gerçek kişileri takip edebiliyor sizi. E, takip sayınızı artırabiliyorsunuz. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.